Ama Luna Sol.
Sol Benson mu?
Ama madem zaten buradaydı, onu bulmak için neden Meksika'ya...
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Galiba başımız dertte.
Evet evet, kesinlikle haklısın.
Evet.
Şu an başımız kesinlikle dertte Kato. <clears throat>
Burası özel mülk. Derhal buradan çıkın. Eğer gitmezseniz sizi dışarı polis atar. Ray de şimdi onları çağırmaya gitti.
Yok, üzgünüz. Gittik gittik evet.
Baba.
Luna'nın Sol olduğunu ne zaman öğrendin? Ve bunu kendi yeğenine nasıl yapabildin söylesene.
Gidecek olanlar.
Aa, benim adımı söylesin, söylemezse ne yaparım bilmiyorum. Gitmezsin.
Gidecek olanlar. Luna.
Evet.
Simon. Ramiro.
Evet.
Jim.
Evet.
Gaston. Mateo. Delphi.
Evet.
Jim.
Ben mi?
Şaşırdım. Nina. Nico. Pedro. Ve Hazmin.
Ben de mi? Ben de mi?
Peki şimdi hepimiz paten kayacak mıyız?
Oh.
Hepimiz mi Cancun'a gidiyoruz?
Herkes gidiyor. Takım olduğu gibi devam ediyor. Yani ambar dışında tabii. Ama evet, herkes gidiyor.
Anlamadım. Yani misafir olarak mı gidiyoruz?
Yo yo, roller takımının bir parçasısınız. Bunu hak ettiniz değil mi? Ayrıca takımın cesaret için herkese ihtiyacı var. Bakın, yapılacak çok şey var. Her şey. Hazırlıklar, kostümler, koreografiyi geliştirmek. Yani katkı yapacağınız her şey çok hoş karşılanır.
Bana kostümler için güvenebilirsin ne zaman istersen.
İnanamıyorum. Gerçekten harika olacak. Cancun'a hep beraber vardığımızı bir düşünün. Ça ça na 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 ça na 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 na.
Huhu! Sizi seveceğinizi bildiğim her yere götüreceğim. Ayrıca harika şeyler de yiyeceğiz.
Enchiladas. Evet.
Enchiladas. Denizi de dünyadaki en güzel denizdir.
Evet. Harika olacak.
Hey hey, turistik bilgiler için teşekkür ederim Simon. Şimdi çalışmamız gerekiyor, tamam mı? <laughs> Yapılacak çok şey var. Hadi bakalım çocuklar, hadi, hadi.
Buna inanamıyorum.
Ay evet, ben de. Ee, ne dersin? Öğrenciler öğretmeni cesaretlendiriyor. Cancun'da hep beraber. Nasıl ama?
Çok güzel. Bunu kesin Nico için söylüyorsundur. Çünkü son öğretmenimiz oydu. Nasıl hissedeceğimi bilmiyorum.
Hayır, onun için demedim. Senin için dedim. Kıskanma bakayım.
Hazmin, gördün mü? Takımdan atılmayacağım, sana söylemiştim.
Evet.
Evet, şimdilik.
Hmm. Suratın mı değişti senin? <laughs>
Siz de hanımefendi. İtiraf etmenizden memnunum. Sizi bu yüzden yolculuğa dahil ettim ama sizi çok yakından izleyeceğim ve en ufak bir kusurda arkadaşlarınızla en küçük bir anlaşmazlıkla dışarıdasınız. Tamam mı çocuklar? Biter her şey. Anladınız mı?
Tamam.
Peki, hadi çalışmaya bakayım.
Hadi çocuklar.
Hadi çocuklar.
Oo, harika. Çok güzel.